Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde beynin bölümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen dersimizde uç beyin kısmını işledik ve onunla ilgili birkaç soru çözdük. Şimdi ara beyin kısmını işleyeceğiz. Fakat şekil üzerinde beynin bölümlerini bir hatırlayalım istiyorum tekrar. Beynin bölümlerini buradan e, şekil üzerinden hafızaya atarsanız ezber yapmamış olursunuz ve e, soruları çözerken daha akılda kalıcı olur. Şimdi önce orta beyin kısmına bir bakalım. Şu kısım orta beyin kısmıydı arkadaşlar. Şu kısım arka beyin kısmı. Pons, omurilik soğanı ve beyincikten oluşan kısım. Onun dışında şu renkli olarak gördüğünüz kısım, bir de şu arada kalan kısım ön beyni oluşturuyordu. Şu renkli olarak gördüğünüz kısım uç beyin, talamus, hipotalamus ve epitalamusun olduğu şu kısım ise ara beyin kısmı. Şimdi bu dersimizde biz ara beyin kısmını işleyeceğiz. Geçen dersimizde uç beyni işlemiştik. Şimdi bir bilgi daha hafızaya atmanızı istiyorum. Uç beynin görevi neydi arkadaşlar? Bilinç, zekaya da dayalı olaylar, işte istemli kas hareketleri, duyu organlarının yorumlanması gibi olaylar uç beyinde gerçekleşiyordu. Uç beyin hariç beynin diğer bölgeleri öğrenilmemiş ve otomatik davranışlarla ilgilidir. Bunu da hemen hafızaya atın. Şimdi gelelim ara beyin kısmına. Neler vardı ara beyin kısmında? Talamus, hipotalamus ve epitalamus. Ön beyinde uç beynin dışındaki kısım neymiş? Ara beyin. Ve üç kısımdan oluşuyormuş. Talamusun görevlerine şimdi birlikte bakalım. Talamus arkadaşlar koku duyusu hariç diğer duyu organlarından gelen duyu nöronlarının taşıdığı impulsların geçtiği ve sınıflandırıldığı bölge. Sınıflandırıldıktan sonra ne yapıyor? Uç beyne iletiyor. Ayrıca başka yapılarla birlikte uyku ve uyanıklık durumunu da ayarlıyor. Koku duyusunun hariç olduğunu unutmayın. Koku duyusuyla ilgili e, impulslar talamusa uğramıyor. Ama diğer dört duyu organından gelen impulslar talamusa uğruyor, sınıflandırılıyor, daha sonra beyne gönderiliyor. Bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim. Şu anda mesela siz ders dinliyorsunuz. Bu dinleme sırasında dışarıda bir inşaat sesi var diyelim ki. İnşaat sesi başta sizi çok rahatsız eder. İşte talamus bunun il, e, önemli olabileceğini düşünür ve uç beyne sürekli e, önce bir gönderir. Sonra ne yapar? Bunun önemsiz bir ayrıntı olduğunu anlar ve artık göndermemeye başlar. Çünkü sizin bu derse odaklanmanız gerekiyor. İşte bu sınıflandırma işini kim yapıyormuş? Talamus yapıyor.
Ya da işte bir anne e, uyuyor diyelim, böyle bir dinlenme durumunda, bebeği de yanında uyuyor. Dışarıdan geçen çöp arabanı, arabasının sesini duymayabiliyor. Çok gürültülü bir arabanın sesini duymayabiliyor. Fakat bebeğin böyle çok hafif hareketlerini bile e, duyup uyanabiliyor. Demek ki e, talamus bu sınıflandırmayı da yapıyor. Bir başka örnek, işte sabah diyelim ki çorap giydiniz ve çorabın lastik kısmı bileğinizi oldukça sıkıyor. İlk başta talamus bununla ilgili bilgileri uç beyne gönderir, bu bilgiyi size iletir. Fakat gün içinde artık önemli olmadığını düşündüğü için o sınıflandırmadan sonra ne yapmaz? Göndermemeye başlar. İşte çok önemli bir sekreter gibi görev yapıyor talamus bizim için. Gelelim hipotalamus bölgesine. Vücut için arkadaşlar çok önemli bir durum var. Homeostasi. Ne demek? İç denge. Vücuttaki homeostaziyi sağlaması açısından hipotalamusun görevleri çok önemli. Hormonal kontrolü sağlıyor. R F dediğimiz ya da releasing faktör dediğimiz bir e, hormonla hipofiz bezini kontrol ediyor. Duyusal davranışların kontrol edildiği bölge yine burası. Özellikle hayvanlarda savaş ya da kaç tepkisini oluşturan hipotalamus. Şimdi görevlerine şöyle maddeler halinde bir bakalım. Sorularda karşınıza çıkacak çünkü. Hormon salgılıyor hipotalamus. Hem hipofizi kontrol ediyor hem de kendisi hormon salgılıyor. A D H, diğer adıyla vazopressin, e, su kontrolü için önemli bir hormonumuz. Böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan bir hormon. Hipotalamus salgılıyor, hipofizin arka lobuna gönderip orada depo ediliyor ve ihtiyaç durumunda kana veriliyor. Ama salgılayan kim? Hipotalamus. Bir de arkadaşlar oksitosin dediğimiz bir hormon var. Bu hormon da doğum sancısını başlatan hormon. Yani bebeğin dünyaya gelebilmesi için uterus kaslarının kuvvetli bir şekilde kasılması lazım. İşte oksitosin hormonu bunu sağlıyor. Ayrıca bu bebeğe lazım olan sütün de salgılanmasına yardımcı oluyor. Hipofiz bezinin düzenli çalışmasının sağlanması yine hipotalamusun görevi. Hormon salgılamasının kontrolü. Hipofiz demek ki kendi başına buyruk olarak hormon salgılamıyor. Hipotalamus tarafından kontrol ediliyor. Dediğim gibi releasing faktör, yani salgılatıcı faktörlerle. Vücut ısısının sabit tutulması özellikle bizler için çok önemli. Biliyorsunuz kuşlar ve memeliler sabit ısılı canlılar. Vücut ısısının sabit tutulmasında e, hipotalamusun görevleri var. Ne yapıyor mesela? Yazın sıcak havalarda kılcal damarları genişletiyor ki biz daha çok terliyoruz. Böylece vücut sıcaklığımız düşüyor. Fakat kışın bunun tam tersi, e, kılcal damarların büzülmesine sebep oluyor ki vücut sıcaklığımız ne oluyor? E, dengede kalıyor arkadaşlar. otuz altı buçuk otuz yedi derece gibi vücut ısımızı ne yapmamızı sağlıyor? Sabit tutmamızı sağlıyor.
Kan basıncı, kalp atış hızının ayarlanması başka organlarla birlikte tabii yine hipotalamusun görevi. Susama, idrar oluşumu, elektrolit dengesinin düzenlenmesi yine bunun görevi. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenliyor. Yeme içme iştah durumlarının ayarlanması yine hipotalamus kontrolünde. Günlük ritmin ayarlanması, duyu ve davranışların ayarlanması, işte hayvanlarda cinsel davranışlar, eş seçimi, işte kur davranışları gibi davranışlar yine hipotalamus kontrolünde. Gelelim epitalamus dediğimiz bölgeye. Bu da ara beynin bir elemanı. Burada epifiz bezi dediğimiz bir bez var arkadaşlar ve bu bez bir hormon salgılıyor. Melatonin dediğimiz bir hormon. Ne zaman daha çok salgılanır melatonin? Karanlıkta salgısı artıyor melatonin hormonunun ve vücudun uyku düzenini ayarlıyor. Ayrıca biyolojik saat dediğimiz, biyolojik ritim dediğimiz durumu düzenliyor. Ayrıca yine beyin omurilik sıvısını oluşturan bazı kılcal damar toplulukları da e, epitalamus dediğimiz bölgede bulunuyor arkadaşlar. Melatonin hormonu e, salgısı arttığında bizim uykumuz gelir. Mesela e, hava böyle çok puslu, yağmurlu, biraz karanlık olduğunda kendinizi biraz depresif hissedersiniz. Biraz böyle uyku basar sizi. Ondan da sorumlu olan melatonindir işte. Ya da akşam olduğunda e, adrenalin hormonu düşüp melatonin hormonunun arttığında özellikle de karanlıkta uykumuz gelir. O zaman ne yapacağız? Uykuya dalabilmek için ortamın karanlık olması önemliymiş demek ki. Işık açıkken ya da sizi uyaran işte telefon ışığı, televizyon ışığı gibi e, faktörler varken uykuya dalmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden karanlık ortamda e, uyumaya çalışmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şimdi gelelim artık orta beyin kısmına. Ön beyni bitirdik. Orta beyin kısmı ne, neresiydi? Tekrar şekil üzerinden hatırlayalım. E, şu kısım arkadaşlar ön beyin kısmıydı. Uç beyin ve ara beyin olarak bunları gruplandırdık. Şimdi sıra geldi orta beyin kısmına. Adı üstünde beynin orta kısımlarında bir yerde bulunuyor bu. Şimdi görevlerine bakalım. Pons'un hemen üzerinde, ara beynin altında yer alıyor. Neleri kontrol ediyor? Görme ve işitme reflekslerinin kontrol merkezi. Şimdi buraya bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Görme ve işitmenin sağlandığı yer değil bakın. Görme ve işitme, yani duyu organlarından gelen bilgilerin değerlendirilmesi uç beynin göreviydi, hatırlayın. Fakat orta beyin görme ve işitme reflekslerinin kontrol merkezi. Şimdi ne demek bu? Ee, bunu anlatmaya çalışayım.
Parlak ışıkta göz bebeğiniz ne olur arkadaşlar? Küçülür ki içeriye giren ışık miktarı ayarlanabilsin. Loş ışıkta bunun tam tersi, göz bebeği büyür ki içeriye daha fazla ışık girebilsin ve siz daha net görebilin. İşte bu tür görme reflekslerinin kontrol yeri orta beyin. İşitme refleksi ne demek? Şu anda mesela ders dinliyorsunuz. Aniden kapı açılsa, bu aniden duyduğunuz sese karşı bir refleks hareketi yaparsınız. O tarafa doğru dönersiniz. İşte bunu da orta beyin sayesinde yapıyorsunuz. Yine mesela bir köpek üzerinden örnek verirsek, ani bir ses duyan köpek kulaklarını birden ne yapar? Dikleştirir. İşte bu da yine orta beyin tarafından kontrol ediliyor. Görme ve işitme refleksi, unutmayın. Görme ve işitme durumu değil, refleksini kontrol ediyor. Başka neler yapar arkadaşlar? Dinlenme durumunda bile kasların bir miktar kasılı durması. Biz buna kas tonusu diyoruz. Nedir şimdi bu kas tonusu? Mesela şu anda oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde sizin baygın gibi yere düşüp yığılmanızı engelleyen e, kaslarınızın az bir miktar kasılı olması ya da ayakta dik durabilmenizin sebebi işte bu kas tonusu, yani kaslarınızın bir miktar kasılı olması. Ne zaman ortadan kalkıyor kas tonusu? Uykuya geçtiğinizde veya bayıldığınız durumda kas tonusu ortadan kalkıyor. İşte kas tonusunun kontrol edildiği merkez yine orta beyin. Bir de arkadaşlar vücut duruşu. Vücut duruşunun da yine kontrol edildiği e, merkez orta beyin. Toparlarsak görme ve işitme reflekslerini kontrol ediyor. Kas tonusu ve vücut duruşunu kontrol ediyor orta beyin. Geldik arka beyin kısmına. Yine hemen şekli getiriyorum. Şekli hatırlıyoruz. Arka beyin nelerden oluşuyor bakın. Pons, omurilik soğanı ve beyincik. Şimdi dikkat. Omurilik beyin bölümlerine dahil değil arkadaşlar. Merkezi sinir sistemini biz en başta ikiye ayırmıştık. Beyin ve omurilik olmak üzere. Biz şimdi beyin kısımlarını inceliyoruz. Omurilik beyin kısımlarının içinde değil. Arka beyin kısımlarında neler varmış? Pons, omurilik soğanı ve şuradaki beyincik kısımlarından. Şimdi bunları tek tek inceleyelim, görevlerini söyleyelim. Ee, şunu da hafızaya atalım, ondan sonra görevlerine geçelim isterseniz. Orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Bakın şurası. Orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Şu kısım arkadaşlar beyin sapı adını alıyor. Beyincik dahil mi buna? Değil. Beyin sapında neler varmış? Orta beyin, pons ve omurilik soğanı. Şimdi beyinciğin görev ve özellikleriyle başlayalım. Beyincik kısmı bakın şurada sanki böyle dallanmış bir ağaç gibi gözüküyor. E, şu bölümleri yine buradan da bir hatırlayalım. Şurası arkadaşlar Ön beynin uç beyin kısmı, şurası ara beyin dediğimiz kısım, şurası orta beyin dediğimiz kısım, arka beyin kısmı da işte burası. Bunun devamına ne diyoruz? Omurilik diyoruz. Şimdi beyinciğe e, gelelim ve görevlerini öğrenelim. Hayat ağacı da deniyor bakın şu görünümden dolayı. Görevi nedir arkadaşlar? Vücudu dengede tutmak bizim denge merkezimiz. Ayrıca istemli kasların çalışmalarının birbiriyle uyumlu olmasını sağlar. Zaten denge dediğimiz olay bu değil midir? İstemli kaslarımızı biz uyumlu bir şekilde çalıştırabilirsek eğer bu şekilde denge sağlamış oluruz. Beyinciği çalışmayan bir insan kalemi buradan alıp buraya bile dengeli bir şekilde koyamaz arkadaşlar. Bunu yapabilmemiz için bile beyinciğin hasar görmemesi lazım. Beyinciğin görevini iyi yapması gerekiyor. Peki beyinciği hasar gören bir canlı ne olur? Dengesini kaybeder ve düzgün yürüyemez. Mesela beyinciği hasar gören bir insan dengeli yürüyemez, dengeli kas hareketlerini yapamaz. Vücudun dengesinin sağlanmasında tek başına beyincik mi görev yapıyor? Hayır. Nereden bilgi alıyor arkadaşlar? Hem gözden hem de kulaktan gelen uyarıları değerlendiriyor. Nasıl yapıyor bunu? Ee, gözümüzden gelen bilgileri değerlendirerek dengeyi sağlıyor. Kulağımızda da biliyorsunuz yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik dediğimiz kısımlar dengeyle ilgili. Burada otolit taşları dediğimiz taşlar var ve bir sıvının içinde hareketliler. İşte hem o hareketi hem de gözümüzden gelen bilgileri değerlendiriyor. Beyincik, böylece dengemizi sağlamış oluyoruz. Beyinciğin dış kısmında arkadaşlar boz madde var. Tıpkı kim gibi? Beyin bölümlerinde olduğu gibi ama kim hariç? Omurilik soğanı hariç. Omurilik soğanı ve omurilikte farklı bir durum var. Biraz sonra söyleyeceğim. Beyinciğin dışında boz madde, içinde de ne varmış? Ak madde. İşte bu e, içindeki ak madde, boz madde içinde öyle bir dallanmalar yapmış ki böyle bir ağaç görüntüsü vermiş. Bu yüzden de zaten ne diyoruz biz oraya? Hayat ağacı diyoruz. Balık ve kuşların biliyorsunuz e, dengeli hareket yapması mutlaka şart. Kuşların uçabilmesi için bu dengeyi sağlamaları çok önemli. Dolayısıyla balık ve kuşların beyinciği memelilere göre arkadaşlar daha gelişmiştir. Memeliler normalde e, birçok sistemde daha öndedir, daha gelişmiştir. Fakat beyincik gelişimi olarak balık ve kuşlar bir tık daha üstün. Beyinciğe çıkarılan kuş sorularda karşınıza çıkabilir. Uçamaz, dengeli uçamaz daha doğrusu. Köpek dengeli bir şekilde yürüyemez. Bebekler beyincik gelişimi tamamlanmadan oturamaz. Mesela bebekler iki aylıkken E, bıraktığınızda oturduğu yerde duramaz değil mi? Yıkılır böyle. altı aylık olana kadar e, oturduğu yerde tam olarak duramaz, dengesini sağlayamaz ve yana doğru, arkaya doğru yıkılır. İşte bunun sebebi henüz beyincik gelişiminin tamamlanmamış olmasıdır. Yine e, altı aylık bir bebek ayakta dengeli bir şekilde duramaz. Yine dengeli bir şekilde yürüyemez. Bunun da sebebi yine beyincik gelişiminin henüz tamamlanmamış olması. Şimdi gelelim arka beynin diğer kısımlarına. Beyincikten başka neresiydi arkadaşlar? Omurilik soğanı. Omurilik soğanına hayat düğümü de diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü omuriliği çalışmayan bir kişi ölüyor. Çünkü hayati e, olayların kontrol merkezi burası. Bu yüzden de hayat düğümü de deniyor bu kısma. Omurilikle pons arasında yer alıyor. Omurilikte olduğu gibi dış kısmı nedir arkadaşlar bunun? Ak, iç kısmı boz madde. Şimdi dikkat. Omurilik ve omurilik soğanında dışta ak, içte boz madde. Beynin diğer bölümlerinde dışta boz, içte ak madde bulunur. Demek ki omurilik ve omurilik soğanında ters bir durum var. Bunu da hemen hafızaya atalım. Sorularda karşınıza çıkacak çünkü. Beyinden çıkan motor sinirler omurilik soğanında çapraz yaparlar arkadaşlar. Daha önceki dersimizde size beyin yarım kürelerinden bahsetmiştim. Şöyle kabaca çizmeye çalışayım. Sol ve sağ yarım küre olarak çizelim şunu. Bu iki yarım kürede sol yarım küreden verilen emirler nasıl gidiyor bakın. Buradan gelen omurilik soğanında çapraz yapıyor vücudun sağ tarafına. Sağ taraftan gelenler burada çapraz yapıyor vücudun sol tarafına gidiyor. İşte bu çapraz yaptığı yer omurilik soğanı. İşte bu yüzden arkadaşlar e, vücudunun, beyninin daha doğrusu sol tarafında bir hasar meydana gelen bir insanın vücudun sağ tarafı felç kalabiliyor. İşte diyelim ki bir kaza geçirmiş olabilir. Beynin sol tarafında hasar olmuş olabilir. Ya da işte beyin damarlarından birinde tıkanıklık yaşamış ve beynin sol tarafında bir bölge e, hücreleri ölmüş olabilir. Dolayısıyla vücudun sağ tarafı felç olabiliyor. İşte bu e, sağ taraf zarar gördüğünde sol tarafın felç olması, sol taraf zarar gördüğünde de sağ tarafın felç olmasının sebebi neymiş? Omurilik soğanında çapraz yapması. Fakat dikkat, yukarıdan aşağıya giderken omurilik soğanında çapraz yapıyor. Aşağıdan yukarıya giderken omurilikte çapraz yapıyor. Bir sonraki derste ayrıntısına bakacağız. Omurilik soğanı sindirim, solunum, dolaşım, boşaltım gibi Sistemlerin çalışmasını, karaciğerin kan şekerini ayarlamasını denetliyor. Yutkunma, hapşurma, öksürme, kusma gibi hayati refleksleri kontrol ediyor. Yani omurilik soğanı çalışmayan bir kişinin ölme sebebi neymiş? İşte bu sistemlerin çalışmaması. Düşünsenize solunum sistemimiz çalışmazsa e, e, yaşayamayız biz. Ya da e, yutma, hapşurma, öksürme, kusma gibi hayati refleksleri kontrol ettiğine göre bunları yapamazsak yine hayatta kalamayız. Bu yüzden işte ne deniyor oraya? Hayat düğümü deniyor. Ve arka beynin son bölümü pons. Varol köprüsü de deniyor arkadaşlar buraya. Ki beyincik yarım kürelerini birbirine bağlıyor ve aralarındaki impuls iletimini sağlıyor. Ayrıca arkadaşlar omurilik soğanıyla birlikte solunum hızının ayarlanmasında da görevli. Evet, böylece beynin bölümlerini şöyle e, toparladık. Merkezi sinir sisteminin e, birinci elemanı beyindi ve beyin bölgelerinde neler var, bunların görevleri nedir öğrendik. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözelim. Daha sonra omuriliğin görev ve özellikleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.